Doktor Numan Atılgan, Mehmet Akif Eğitim Araştırma Hastanesi El Cerrahi Kliniği. Hastamız yaklaşık 8 ay önce ateşli yaralanma sonrası bacağından ciddi bir yaralanması olmuş. Hastanemizin ortopedi ve plastik cerrah uzmanları tarafından tedavisi ve takibi yapılmış. Daha sonra hastamızın bacağında yaklaşık 12 santim kemik defekti olması nedeniyle yaptığımız tahliller ve tetkikler sonucunda hastamıza damarlı kemik transferini planladık. Yaklaşık 2 hafta önce ameliyatı 5 saat süren bir ameliyatta kemiği, damarlı kemiği, cildi ve dokusuyla defektif bölgeye transfer ettik. Takiplerimizde sıkıntı olmadı. Gayet takiplerimiz iyi gidiyor. Hastamıza taburculuk planlıyoruz. Ve yaklaşık 45 gün sonra hastamızı bastırıp yürütmeyi planlıyoruz. Bu tür ameliyatlar bölgemizde ilk defa yapılmaktadır. Dünya standartlarında mikrocerrahi teknikle yapılmıştır ameliyatımız. Bundan sonra da böyle kemik defekti, doku defekti olan hastalarımıza, bölge halkımıza böyle büyük dünya standartları ameliyatları yapmayı planlamaktayız.
Doktorların deyişiyle hayati tehlikesi çoktu, riskim çoktu. Hocam geldi sağ olsun, bize bir umut verdi, bir nefes verdi. Ben zaten yani umudumu kesmiştim, hayati tehlikem vardı. Ayağım komple kesilecekti. Allah kendinden razı olsun. Böyle bir başarıya bir imza attı. En azından ben sevindim ayağıma tekrardan kavuştuğum için. Tekrardan en içten dileklerimle Allah kendinden bin kere razı olsun. Hocam gibi Urfa'da insanları kaybetmek istemiyoruz. Böyle bir doktor elimize geçmiş. Biz şanslıyız yani.